Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz diğer videolara göre biraz daha farklı. Bugün arkadaşlar farklı bir konuya değineceğiz. Peki konumuz ne? Şimdi biliyorsunuz ülkemiz malum koronavirüsüyle şu an uğraşıyor ve herkes evinde bir şekilde kendi izolasyonunu sağlamış bir şekilde hastalıktan korunmak için elinden gelen her şeyi yapıyor arkadaşlar. Tabi biz de balıklarımıza daha çok ilgileniyoruz. Onlara vakit geçiriyoruz. Yani hepimiz tabii ki takip ediyorsunuz arkadaşlar kanallarımızı. Ve YouTube'da da seyredilecek çok değerli arkadaşlarımızın kanalları var. Bunlar tabii ki kendileri de güzel güzel yayınlar yapıyorlar. Tabii şimdi hepimiz sonuçta aynı gemideyiz ve birbirimizi sayıyoruz, seviyoruz. Çok iyi arkadaşlarımız var bu gruplarda. Şimdi ilk olarak arkadaşlar Özka Balık Üretim kanalımızın sahibi Hobihanem kanalına bir meydan okudu biliyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Hobihanem kanalı da bana meydan okumuş. Buradan <laughs> İrfan abiye kucak dolusu selamlarımı iletiyorum. Ben de tabii ki buna karşılık vermem gerekiyor artık meydan okunuyorsa. Biz de zaten bu balıkları çekmek istiyordum, sizlere göstermek istiyordum. Bu balıklar da zaten arkadaşlar seyretmişsinizdir önceki videolarımızdan da. Özka Balık'tan geldi zaten. Sağ olsun kardeşim çok yardımcı oldu. Tuxedo Koi lepisteslerimiz. Şöyle göstereyim. Bunlar benim yavrularım. Arkadaşlar diğer ana tankı çekemedim. Ana tank içeride oturma odasında. Benim kız biraz büyüdü. İzin vermiyor bugün video çekmeme. Telefonu elimden alıyor maalesef. Ben de o yüzden sadece bu tarafı çekmek durumunda kalıyorum. Burada bayağı bir yavrumuz var arkadaşlar. Boy boy. İki tane de anacımız var. Hatta şu. Bu yavruladı arkadaşlar. Onun da yavruları var. Küçük küçük. Bir görürsem eğer onları size göstereceğim. Böyle en küçüklerinden zaten. Bakayım şöyle neredeydi ya onlar. Çünkü ben dün dip çekimi yaptım. O zaman gördüm arkadaşlar. Neyse. Konumuza dönelim. Arkadaşlar biliyorsunuz zor bir dönemdeyiz. Evde kalmamız gerekiyor. Hem kendi sağlığımız için hem de büyüklerimizi sağlığını tehdit etmemek için. Bizler de video çekerek hem vakit geçiriyoruz. Hem siz değerli abonelerimizle, arkadaşlarımız, dostlarımızla görüşüyoruz. Hem de böyle birbirimize, yavru şurada. Hem de böyle birbirimize takılarak esprili şekilde hem buradan birbirimize selam gönderiyoruz hem de öyle atışmış oluyoruz. Şimdi tabii ki bizim öyle hobihanem gibi 100 tane akvaryumumuz yok. Özka Balık gibi 100'er tane akvaryumumuz yok. Bizim malum öyle imkanımız da yok, yerimiz de yok. Ancak biz de burada İşte az sayıda akvaryumla, saklama kaplarıyla bir şekilde hayatımızı devam ettiriyoruz. Allah işte yavrunun biri şu. Tabii ki yeni bir eve taşınma durumu var arkadaşlar. Arayacağım, alacağım evi de <laughs> bu akvaryum odası yapma gibi düşüncelerim olduğu için daha detaylı arıyorum. Ancak şu an koronavirüs sebebiyle ona da ara verdik maalesef. Şimdi buradan meydan okumayı aldık. Yani 80 litrelik bir saklama kabına da 100-150 tane Tuxedo Koi yavrusunu yerleştirdik ki bence 150'den de fazladır. Bunları sahiplendirecektik büyükleri ancak şu an koronavirüs yüzünden yapamıyoruz bu işi. Bunlar zaten büyük değil, tam damızlık altı. Peki tabii ki Çapari olarak biz de gereken meydan okumayı yapalım. Ben de dost kanallarımızdan olan Guraba Aquatics ve Aquaris Aquarix kanallarına buradan meydan okuyorum. Artık ikisi birlikte mi gelir, teker teker gelir, birbirlerine mi sararlar? Orasını bilemiyorum arkadaşlar. Meydan okuyorum onlara. Bakalım onlar günün anlam ve önemini belirten konuşmayı nasıl yapacak? Evde kal Türkiye diyebilecekler mi? Ya da böyle güzel balıkları var mı? Nazar değmesin diyelim hepimiz için. Bakalım arkadaşlar onlar ne diyecek? Merakla bekliyorum. Buradan da diğer arkadaşlarımıza, bütün hobi arkadaşlarımıza da çok selamlarımı iletiyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen ama lütfen dışarı çıkmayın. Evde kalın. Evde akvaryum izlemek, televizyon izlemek, yoğun bakımda tavanı izlemekten iyidir arkadaşlar. Bu dediğimi de asla unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Guraba Aquatics, Aquaric Aquarix. Duydunuz değil mi benim gençler? Haydi bakalım. Hodri meydan. Görüşürüz.